iki bin yirmi beşin son günlerine girerken sağladığın bu meteoroloji raporlarını şöyle bir inceledik ve e, gerçekten de olağanüstü bir tabloyla karşı karşıyayız.
Kesinlikle öyle.
Görünen o ki Avrupa ve Rusya raporlarda Büyük Avrasya Hava Ayrışması olarak geçen devasa bir kış krizinin tam eşiğinde.
Evet, bu sıradan bir soğuk hava dalgası değil. Çok daha temel bir olayın sonucu bu.
İşte bu derin dalışta tam olarak bunu yapacağız. Bu durumun nedenlerini, yani kilometrelerce yukarıda stratosferde yaşananları ve bunun yirmi dokuz Aralık yedi Ocak arasında senin seyahat planlarından enerji piyasalarına kadar hayatını nasıl etkileyebileceğini çözeceğiz.
Hı hı. Her şeyin bir başlangıç noktası var tabii.
Aynen ve her şey stratosferdeki ani bir ısınma olayının kutup girdabını, yani o meşhur polar vortex'i parçalamasıyla başladı.
Doğru.
Bunu bir nevi Arktik kapılarının ardına kadar açılması gibi düşünebilirsin sanırım, değil mi?
Mükemmel bir benzetme. O kapı açıldığında dondurucu Arktik hava kütleleri güneye doğru adeta şey, sel gibi akıyor.
Ama bu seferki farklı.
Evet, bu seferki olayı özel kılan şey, bu durumun Avrasya üzerinde birbiriyle savaşan iki farklı hava rejimi yaratması.
Yani nasıl bir rejim bu?
Şöyle ki, Batı Avrupa, Atlantik'ten gelen nemli ve yüksek enerjili fırtınaların etkisi altına giriyor.
Tamam.
Doğu Avrupa ve Rusya ise Sibirya'dan gelen kemik donduran bir kıtasal kışın pençesine düşüyor.
Yani resmen aynı anda hem sel hem don yaşanıyor. Peki bunun temelinde yatan daha büyük bir resim var mı?
Raporlarda Arktik amplifikasyonu diye bir terim geçiyor.
Evet.
İşin en ironik ve aslında en önemli kısmı da bu.
Nedir o?
Küresel ısınma nedeniyle Arktik, gezegenin geri kalanından çok daha hızlı ısınıyor. Bu da kutuplarla ekvator arasındaki o sıcaklık farkını azaltıyor.
Anladım. Bu fark önemli mi?
Çok önemli. Bu fark atmosferdeki jet akımının motoru gibidir. Motor zayıflayınca jet akımı yalpalamaya başlar.
Ve kontrolünü kaybeder gibi.
Aynen. Ve bu tür aşırı hava olaylarının, yani hem aşırı sıcakların hem de bu gördüğümüz gibi aşırı soğukların yaşanmasına izin verir. Yani ısınan bir Arktik bize daha şiddetli ve öngörülemez soğuklar gönderiyor.
Çok ilginç. Peki bu çarpışan sistemlerin yarattığı bölgesel etkilere biraz daha yakından bakalım o zaman.
Tabii.
İki sistemin tam olarak buluştuğu yer, yani Orta Avrupa, Almanya, Polonya gibi ülkelerde durum nedir?
Orası en tehlikeli ve öngörülemez bölge. Çünkü sıcak ve nemli Atlantik havası donmuş yer yüzeyine ulaştığında donan yağmur dediğimiz olayı yaratıyor.
Evet.
Yağmur damlaları yere çarptığı an buza dönüşüyor.
Vay canına!
Bu da yolları, ağaçları ve elektrik hatlarını bir anda cam gibi bir buz kabuğuyla kaplıyor. Bu altyapı için tam bir kabus senaryosu.
Kulağa çok tehlikeli geliyor. Peki doğuya doğru ilerlediğimizde mesela Rusya'da tablo nasıl değişiyor?
Orada senaryo tamamen farklı. Moskova neredeyse unutulmaya yüz tutmuş, geleneksel sert bir kışa geri dönüyor.
Yani bildiğimiz Rus kışı.
Aynı, ancak Sibirya'daki asıl zorluk sadece eksi otuzlar, eksi kırklar değil. Raporlar ani çözülme ve yeniden donma döngülerine dikkat çekiyor.
Bu ne anlama geliyor?
Bu, toprağın yapısını ve yolları mahveden bir süreç. Çok yıkıcı olabiliyor.
Fakat bu aşırı soğuğun ilginç bir yan etkisi de belirtilmiş raporlarda.
Evet, bu da doğanın bir başka ironisi. Bu derin dondurucu etki, topraktaki tarım zararlılarını ve hastalıkları büyük ölçüde yok ediyor.
Yani bir nevi toprağı temizliyor.
Aynen öyle. Bir sonraki ekim sezonu için toprağı doğal yollarla dezenfekte etmiş oluyor. Ama bu fayda, Kafkaslar'da yaşanacak dramın yanında küçük kalabilir.
Kafkaslar'da ne gibi bir durum bekleniyor peki?
Orada sorun soğuk değil, kar. Gürcistan'daki Guduari gibi yüksek rakımlı kayak merkezlerine yetmiş iki saatten kısa bir sürede doksan santimetreden fazla kar yağması bekleniyor.
İnanılmaz bir miktar.
Meteorologlar buna hızlı yükleme diyor. Kar kütlesi o kadar hızlı birikiyor ki alt katmanlar bu basınca dayanamıyor ve çığ riski en üst seviyeye, yani zirveye çıkıyor.
Anladım. Bu kadar büyük bir hava olayı sadece termometreleri etkilemez herhalde. Gündelik hayata, ekonomiye yansımaları nasıl olacak?
En büyük etki şüphesiz enerji piyasalarında hissedilecek. Milyonlarca insan aynı anda ısıtmayı sonuna kadar açtığında doğal gaz ve elektrik şebekeleri üzerinde muazzam bir baskı oluşacak.
Ciddi bir stres testi yani.
Kesinlikle. Özellikle altyapının bu tür ani yüklere hazır olmadığı bölgelerde. Ve tabii bir de seyahat kaosu var.
Evet, yılın bu zamanında seyahat planı olanlar için durum pek parlak görünmüyor.
Hiç değil. Eğer bu tarihlerde bir seyahat planın varsa, yani gerçekten hazırlıklı olmalısın.
Ne gibi?
Lizbon'dan Moskova'ya kadar birçok büyük havaalanında hem şiddetli hava koşulları hem de bunlarla aynı zamana denk gelen yer hizmetleri grevleri nedeniyle ciddi aksamalar bekleniyor.
Bu da zincirleme röterleri tetikler.
Tam olarak o. Tek bir uçuşun iptalinin bile yüzlerce başka uçuşu etkilediği o korkunç senaryo.
Özetle, önümüzdeki hafta bizi basit bir soğuk hava dalgası beklemiyor. Bu kıta ölçeğinde stratejik öneme sahip bir hava olayının tepe noktası.
Hı hı.
Batıda fırtına ve seller, doğuda dondurucu soğuklar, dağlarda ise rekor kar yağışları, hepsi aynı anda. Gerçekten de bir ayrışma hali bu.
Kesinlikle. Ve raporların altını çizdiği bir belirsizlik var. Bu stratosferik olayın yüzeydeki etkisinin tam olarak ne kadar şiddetli olacağını son ana kadar bilemeyebiliriz.
Yani sürprizlere açık olmak lazım.
Evet ve bu durum aslında sadece bu kışın değil, gelecekteki kışlarımızın ne kadar öngörülemez olabileceğinin de bir provası.
Hmm.
Bu da bize şu soruyu sorduruyor. Bu yeni ve değişken iklim gerçekliğine karşı altyapımız, kurumlarımız ve en önemlisi kişisel planlarımız ne kadar esnek? Üzerinde düşünmeye değer.